Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Bakalım bir bir iki bin yirmi iki bizlere neler getirdi, neler götürdü. Şöyle bir ileriki günlere dair bir öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Lütfen siz de niyetinizi tutun. İzleyenin niyetine bakıyorum. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Lütfen beni aramayın. Çünkü telefonum meşgul çalacaktır. E, belirtiyorum çünkü çok arayan var. Yarıda kesemiyorum özel açılımı. Cevap hemen yazamıyorum. Bunu bir e, bilgilendirmek istedim bu konuda. E, ve arkadaşlar özel açılımlar ücretlidir. Çünkü adı üzerinde özel açılım. Arkadaşlar şöyle bir niyetlenin bakalım, odaklanın. Şöyle fincanımızı açalım. Evet. İzleyenin niyetine şöyle görebildiğiniz kadar arkadaşlar göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, bayrağı böyle bir açıyorsunuz. Yani e, artık zafer benim, benim istediğim olacak der gibi birilerini ikna ediyorsunuz. Birilerini ikna etmek zorunda kaldınız belki. Birini yumuşatmak zorunda kaldınız. Fikirlerinizi kabul ettirmek zorunda kaldınız, kalacaksınız belki. Fakat bunun sonunda Allah'ın izniyle şöyle bir bayrağı böyle elinizde gergin bir şekilde e, tutuyorsunuz. Evet, bir e, hamilelik olabilir fakat hamilelikle ilgili bir sorun e, yaşanabilir arkadaşlar. Belki bir dış gebelik gibi olabilir. Bakın e, şöyle bir durum. Evet, fakat rahim boş. Anlatabildim mi? Bir bebek beklentisi olan birileri olabilir beni izlerken. Ya bir çocuk istiyorsunuz ya da bir e, nasıl diyeyim torun sahibi olmak istiyorsunuz. Fakat boş gözüküyor. Demek ki bir tedavi gerektiren bir durum olabilir. Onu bana gösteriyor fincanınız.
Yavaş giden işlerin sonunda artık öf be diyerek olayı kestirip atacaksınız arkadaşlar. Yavaş gidiyor işiniz. Belki çoktan beri bir mücadele verdiniz. Birdenbire ani bir kararla e, bırakabilirsiniz. İpin ucunu bırakabilirsiniz. Bazı şeyleri ne çok sıkmak lazım ne de çok gevşetmek lazım. Böyle bir orta yolu bulmak lazım. Ee, İnşallah böyle bir durum var. Çok yavaş gidiyor bazı işler. Belki iş yeriniz umduğunuzu bulamadınız iş yerinizde. İşi bırakmak, iş değiştirmek ya da işinizi devretmek ya da işinizi satmak gibi, kökten satmak gibi bir işiniz olabilir. Onu gösteriyor. Gözyaşlarınız tam böyle gözünüzün şöyle çukurunda kalmış arkadaşlar. Yani gözünüzün yaşı demek ki iki bin yirmi birde hiç kurumadı. Stresiniz hiç bitmedi. Onu gösteriyor bana. İnşallah arkadaşlar bir rüzgar gelip hepsini alıp götürsün. E, götürecek. Ben buna inanıyorum. E, kral tacı çıkma, e, takmışsınız başınıza, oturmuşsunuz bir güzel. Benim artık söylemlerim kabul edilmeli. Benim de fikirlerim var diyebileceksiniz. Kendi krallığınızı kuracaksınız. Beni izleyen bayan da olabilir, erkek de fark etmez. Kendi hükümdarlığınızı kuracaksınız arkadaşlar. Ay ve yıldız yan yana fakat e, yıldızlar çok fazla. Kardeşleri temsil eder. Devlet kapısında kardeşlerle alakalı ya da evlatlarla alakalı işleriniz olabilir. Artık e, bilemeyeceğim, kendinize göre e, uyumlayın kendinize göre ama belki bir konsoloslukta işiniz olacak, belki bir mahkemelik bir dava olacak, belki bir vergi, algı, ne derseniz deyin buna. Fakat kardeşlerle alakalı bir problemin çözülmesi gerekiyor. Evet, şöyle diyeyim. Kafanızı da didikleyen birileri var. Devamlı dır dır dır. Yani aynı şeyleri temcit pilavı gibi devamlı size söyleyerek sizi hem birilerine karşı soğutuyor hem de e, kendi ikinizin arası açılıyor arkadaşlar. Birisi devamlı kafanızı ütülüyor demek ki, onu gösteriyor. Ve burada bir kişiyle şu şekilde diyeceğim, kendinizden uzağa itiyorsunuz kişiyi. Uzaklaştırıyorsunuz. Birazcık sabırlı olun bakalım. Biraz frene basın. Mutlaka herkesin evinde, ailesinde problemler var. Fakat frene basmanız lazım. Yoksa yanınızdaki <coughs> pardon, eşinizi ya da arkadaşınızı, iş arkadaşınızı ya da partnerinizi başkalarına doğru itiyorsunuz. Başka yöne doğru bakıyor çünkü. Kendinizden uzaklaştırmayın derim.
Artık çok kararsızım diyorsunuz. Bir kararsızlık yaşanıyor. Kendinizi bir fanusun içine almışsınız. İnşallah isminde Y harfi olan Yozgat'ın Y'si, Ankara'nın A'sı isminde olan bir kişi sizi kucaklayacak, saracak, sarmalayacak. Bulunduğunuz fanustan sizi dışarı çıkaracak arkadaşlar. Kendinizi sanki bir fanusa kapatmışsınız. Hayatı dışarıdan seyrediyorsunuz. Bayanlar için de olabilir, tabii erkekler için de olabilir. Hayata küsmek gibi, hayatın dışında kalmak gibi bir durum düşünün. Hani insan cezaevine girerek özgürlüğünü kaybeder fakat siz ruhunuzun özgürlüğünü kaybetmişsiniz. Burada ruhunuz özgür değil. Ee, onu gösteriyor ve şöyle bir kağıdı almışsınız önünüze, okuyorsunuz devamlı arkadaşlar. Ee, okuyorsunuz okuyorsunuz ama karşıdakinin hiçbir şey anladığı yok. Yani söylemler kıymetli değil. Savunduğunuz e, olayın arkasında duramıyor musunuz? Duramıyorsunuz herhalde ki karşınızda hiç kimse sizi dinlemiyor. Yaptırım gücünüz az. İşte bunlar bu konuda fincanınız inşallah yaptırım gücünüzün artacağını söylüyor ve kendinizce kararlar alıyorsunuz. Görebiliyor musunuz ortayı bilmiyorum ama e, sanki artık pencereleri kapattım. Bazı insanları iki bin yirmi ikide artık hayatımda istemiyorum diyebilirsiniz. Bir değişiklik yapabilirsiniz hayatınızda. Üçlü, örneğin üçlü rakamlar üç, on üç, yirmi üç her ayın e, uğurlu gelecek, şanslı olduğunuz tarihler bunlar. Kararlarınızı da o günlere denk getirmeye çalışın. Bir hafta sonra e, tepenizde bir mum yanıyor. Ani e, gelecek bir fırsat ya da dileğin kabul olması. Bir hafta sonra böyle bir şey yaşanabilir. Bir sürpriz yaşayabilirsiniz. Ummadığınız bir kişiden olabilir. İsminde E harfi var bu kişinin. Bir hafta sonra bir olay yaşayacaksınız ve arkasından göz aydını var. Koskocaman bir göz aydını var. Arkadaşlar evinizde e, nazar her şeyi darmaduman etmiş. Nazar, nazarın etkisindesiniz. Yani e, nasıl diyeyim? Allak pullak. Her şeyin iki adım ileri bir adım geri gitmesi gibi düşünün. Hayatınızda bazı şeyler olmuyor. Sanki blokaj oluşturmuş gibi e, olmuyor. Nazarın çok etkisindesiniz. E, İnşallah kendi kendinize okuyun arkadaşlar. Hayatınıza güzellikler gelsin. Bir de şöyle tabağınıza bakacağım. İzleyenin niyetine. Sonrasında tarot açılımı yapacağım arkadaşlar.
Evet, ayın on beşinde de e, yine Koç'la başlayacağım Şubat ayı açılımlarıma. Arkadaşlar bir yük işiniz olacak. Yük. Bakın e, şurada ayı gördünüz mü? Sanki daha ay net olarak karşımızda değil. Önünde bir karanlık var burada. E, lütfen şu gözünüzü açın. Gözünüzü açın. Ağzınızdan çıkan kelimelere de dikkat edin. Güzel, iyi niyetlerle inşallah dileklerinizi dileyin. Temiz bir kağıda yazın ve bunu evin bir yerine saklayın, koyun. Bir zarfın içine ya da bir kavanoza. Çünkü kendiniz resmen negatifliği çekiyorsunuz. Mıknatıs gibisiniz. Onun için güzel şeyler diliyoruz ve bu dediğimi de lütfen mutlaka yarın yapın arkadaşlar. Devamlı ağlıyorsunuz, devamlı yakınıyorsunuz. Problemlerim var, problemlerim var. Arkadaşlar inanın herkesin problemi var. Problemsiz bir Allah'ın kulu yok. Ayağınız dışarıya gitmek istiyor. Yalnız stres dışarıya da gitseniz e, takip etmiş sizi. Yani yerde değiştirseniz ya da kafayı dağıtmak için bir yere gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerin sıkıntısı da sizi e, sizi geriyor. Lütfen negatiflik düşünen, negatif konuşan hiç kimsenin evine bu ara oturmaya, gezmeye gitmeyin arkadaşlar. Çünkü negatiflikleri e, tolere edemiyorsunuz. Siz sanki o olayın içinde yaşıyormuş gibi oluyorsunuz. Yapmayın lütfen. Koskocaman bir kartal kanatlarını açmış birinin sizi koruyup kolladığını, size destek olacağını gösterir. Ee, böyle büyük kanatlarını açmış, sizi kanatlarının altına alacak sanki, onu gösteriyor. Vallahi yüreğiniz öyle bir sıkıntılı, daralmış ki böyle yumruk gibi olmuş. Mide ağrısı çekiyorsunuz. Stresler artık midenize vurdu galiba. Arkadaşlar yapmayın. Mutlaka problemler vardır. Mutlaka. Tabii ki sıkıntı varken de gülüp oynayacak, göbek atacak haliniz yok. Fakat güzel şeyler düşünelim inşallah. Güzel şeyler olsun. Arkadaşlar şurada göstermek istiyorum. Evet. Göremeyeceksiniz herhalde. Benim ışıkta bir problem var. Şurada mum yanmış, mum yanmış ve üç diyor. üç rakamı yazmış. Bakın üç rakamı. Ee, nasıl diyeyim?
Üç gün olur, üç hafta olur, üç ay en fazla. En fazlayı söylüyorum ve güzel bir mutluluk yaşanacak. Hani tepenize konacak bir güç, tepenize konacak bir e, iş ya da maddi ne varsa güzel bir nasibiniz var. İnşallah üçlü bir vakit olarak bana e, gözüktü. Üçlü bir vakitte inşallah dilekleriniz kabul olsun sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Abone olun. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Mutlaka okuyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Sizin yorumlarınız çok kıymetli benim için. Evet, şöyle bakalım. İzleyenin niyetine bakıyorum şu anda. Evet. Kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanıyorsunuz. Ya yanınızdaki insanlar anlamak istemiyor söylediklerinizi. Böyle bir ayakta kalma savaşı veriyorsunuz sanki. İnşallah bunu e, şöyle diyeyim, atlatacaksınız. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek paraya sahip olmaktan bahsediyor kartınız. Özellikle son bir yıldır çok büyük sıkıntılar ve travmalar atlatmışsınız, problemler olmuş ve kendi adınıza da kararlar alma durumundasınız. Onu düşünüyorsunuz. Ne yapsam, ne etsem, işin içinden nasıl çıksam diye ve kendi yolunuza kendiniz ışık tutuyorsunuz ve sonsuza kadar yetecek mutluluk ve para. Kırılmalar var ve hızlı gelişecek olaylar var. Kırılmalar derken vefatler, ayrılıklar, para kayıplarını gösteriyor. Bir türlü bunları tolere edememişsiniz, unutamamışsınız falan. Geçmişte yaşıyorsunuz. Fakat geçmişten gelen sorunlarla alakalı. Bakın şimdi var olan demiyorum. Ta geçmişten gelen sorunlar var. Bunların hızlı sonuca gideceğini gösteriyor. Hızlı bir sonuca inşallah ulaşacaksınız. Duygu geçişleri yaşıyorsunuz çok hızlı bir şekilde, ya en diptesiniz ya da en yüksektesiniz. Böyle bir, bir gülüyorsunuz, bir ağlıyorsunuz. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz belli değil. Artık bir karar verin. Ne yapacağınızı bilin. Önünüzü, tamam önünüz çok güzel. Bakın şurada bir suyun üzerinden atlayacaksınız. Tertemiz sular var. Beyaz ata binmişsiniz. Muradınıza ereceksiniz. Fakat siz net olun lütfen.
Bir kadınla yapılan bir mücadele. Artık bu bayan etrafınızdan biri galiba. İş hayatınızda olur, özel yaşamınızda olur. Bir bayanla yapılan mücadele, fakat karşınızdaki bayan güçlü bir bayan. Bir güç savaşı vereceksiniz sanki. Bir kadın rakipten bahsediyor. Sonsuza kadar eğer mücadeleye devam ederseniz sonsuza kadar bu rakibi, karşıdaki rakip kimse artık e, yeneceksiniz, kuvvetleneceksiniz ve sevecek, sevileceksiniz arkadaşlar. Yani savaşı, dediğim gibi savaşları kazanacak, sevecek ve sevileceksiniz. Sanki böyle Allah tarafından korunuyor gibi melekler kollarını, bakın kanatlarını açmış, sizi koruyacak bütün kötülüklerden. Ee, seviyor ve seviliyorsunuz. Bunu bilin. Sütun kadar güçlü bir karakteriniz var. Siyahtan beyaza geçecek bir hayatınız olacak ve rahatsızlık varsa eğer şifalanacağınız, babanız sağsa yaşıyorsa bir rahatsızlık yaşayabilir. Bunu gösteriyor. Ya da baba, baba ile aranızda bir diyalog problemi var. Problem, sıkıntılı bir durum. Onu gösteriyor. Ve hayat şarkınızı kendiniz yazacaksınız. Bestesi de güftesi de size ait olacak. Lütfen başkalarına hayatınızın şarkısını yazdırmayın. Birileri tarafından yargılanıyorsunuz, sorgulanıyorsunuz, suçlanıyorsunuz. Bütün sanki suç sizde ve kendilerinden soğutmak için elinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Lütfen dirençli olun. Yani herkesin hayatında böyle şeyler var. Harika. En sevdiğim kartlardan biri. İlahi adalet işleyecek ve gökyüzünden uzanan bir el. Duygularınız coşuyor. Bakın elinizden tertemiz sular akıyor denize doğru. Bir güçlenme, duaların kabulü. Duygusal anlamda bir problem yaşıyorsanız bunun çözümü, hayatınıza yeni girecek birisi, yeni bir tanışma. Anlatabiliyor muyum? Hayatınıza yeni birileri girecek. Hatta ya iletişim aracıyla diyor burada, ya telefonla ya ortak arkadaş, sosyal medya gibi. Evet. Duygusal davranıyorsunuz her olay karşısında. Mantık yok. Mantığı çalıştırsın diyor. Yoksa denizin dalgası hiç durmayacak diyor. Hayatı boyunca hep problemler, hep stresler yaşayabilir. Azıcık mantıklı hareket edelim. Evet.
Merhametlisiniz, adaletlisiniz fakat yardıma ihtiyaç duyulan şey şu anda sizsiniz. Siz çok yardım etmişsiniz birilerine fakat şu anda sizin maddi anlamda bir desteğe ihtiyacınız var. Hakkınız göz göre göre ya da görmeye bilemiyorum, görmeyerek de olsa birileri tarafından yenilmiş. Hakkınız küçük şeylerle mutlu olmuşsunuz, susmuş, sesinizi çıkarmamışsınız. Fakat şu anda sizin acil bir maddi desteğe ihtiyacınız var. Ee, onu gösteriyor. Ve şurada iki yüzlü bir kadından bahsediyor. Güler yüzlü, tatlı dilli bir kadının hayatınıza girip böyle mikser gibi karıştırması, olaylara müdahil olması, eşinizi, oğlunuzu ya da sizi hayalete çevirmesi, aldatması, tatlı diliyle, güler yüzüyle. Lütfen hayatınıza giren çıkan insanlara e, dikkat edin. Birine güvenmek istiyorsunuz, tutunmak istiyorsunuz. Geçmişteki yaralarınız var, geçmişten gelen sıkıntılar var, geçmişe bakıyorsunuz. Arkada beklediğiniz biri mi var ya da e, şöyle diyeyim, yaralar aldınız, geçmişi mi özlüyorsunuz? Pişman mısınız? Pişmanlığınız mı var? Üzgünlüğünüz var çünkü. Çok üzgünsünüz. Arkadaşlar, Rabbim karşınıza iyi insanları çıkarsın. Çok insan çıkarması pek bir işe yaramıyor. Önemli olan doğru insanlar çıksın karşımıza. Ee, ve lütfen dikkatli olun hayatınıza giren çıkan kişilere, komşumuz da olsa, akrabamız da olsa, enerjimizi düşürüyorsa hayatımıza, hayatımızda hiç olmasa daha iyi. Öyle değil mi? Evet. Son bir çekiliş yaptım. Şöyle bir kart çektim. Evet. Bir yer değişimi, bir ikamet değişimi yapabilirsiniz. Belki bir mahalle, belki bir semt, belki bir şehir. En yüksek söylüyorum. Belki bir ülke değişimi yapacaksınız. Özellikle yedinci ay sizin için çok çok önemli. Hayatınızda e, nasıl diyeyim, hayatınızı siyahtan beyaza geçirecek kadar büyük radikal kararlar alacaksınız. Ev, araba sahibi olmaktan bahsediyor. Eğitimle alakalı eğer bir çalışmanız varsa yükseğe çıkmak, kürsüden seslenmek, nasıl diyeyim, belki bir öğretim görevlisi, belki bir öğretmen olacaksınız. Belki bir e, Müdür olacaksınız, bir konuşma yapacaksınız, hitap edeceksiniz birilerinin karşısında. İnşallah arkadaşlar güzel yerlere götürsün hayat sizi. Gittiğiniz yerlerde hep mutlu olun inşallah. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj çekerek bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana vakit ayırıyorsunuz. Çok sağ olun. Hoşça kalın.